Sarayın duyulmasını istediği konuları yazan Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi, AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın eski milletvekilleri, parti çalışanları, kadın kolları yöneticileri ve gençlik kollarında önceden görev yapmış isimlerle bir araya gelerek vefa toplantısı düzenleyeceğini yazdı. Yazısında Cumhurbaşkanı Erdoğan, ailenin büyüğü olarak AK Partilileri bir araya getirmek üzere harekete geçiyor ifadelerini kullanan Selvi, Erdoğan'ın bizim kendi arkadaşlarımıza sahip çıkmamız lazım, vefa toplantılarına başlayacağım, kendi hafızamıza ağırlık vereceğim dediğini belirtti. Konuyla ilgili Tele1'den Barış Önal'a konuşan CHP Konya Milletvekili Abdüllatif Şener, listeye koymadığı harcadığı milletvekillerinin dışarıda muhalefet yapmamaları için Erdoğan bu tür toplantılar yapıyor dedi. Erdoğan'ın bu tür toplantıları sürekli düzenlediğini belirten Şener, bu kırgın küskün insanların düşüncelerini, duygularını değiştirmeye yetecek bir hadise değil. Almışsınız, rencide etmişsiniz, kapıya koymuşsunuz, sonra da hadi beraber bir toplanalım deyip eski kırdığı insanların gönlünü alma girişiminde bulunmuşsunuz. Her seferinde de başarısız olmuşsunuz diye konuştu. Yapılan toplantıların her seferinde aynı sonucu verdiğini kaydeden Şener, bir taraftan tekme tokat dışarı atıyorlar, bir taraftan da arada bir toplanalım da güven tazeleyelim diyorlar. Görüntüyü veriyor ama dağıldıktan sonra yine aynı noktadalar dedi. Şener, AKP içinde rahatsız büyük bir kitlenin olduğunu söyledi. Şener, dışarıda kalmış bir il yönetiminde bulunup da değiştirilen insanlar o binadan içeri dahi giremiyor. Huzursuz, rahatsız büyük bir kitle var. Verdiği emeklere rağmen kendisinin dışlanıp kapı dışarı edildiğine inanan büyük bir kitle var ifadelerini kullandı. Şener daha önce yapılan toplantılara kendisinin çağrılmadığını, gitmeyeceğini bildikleri için bu toplantılara da çağrılmayacağını belirtti.